Herkese merhaba, ben Merve. Bugün Ömerli Çekmeköy'deyiz. 3 kişilik bir ailenin yaşayacağı 5+1 bir villa yapıyoruz. Öncelikle sizlerle içeride neler yaptığımızı paylaşmak istiyorum. Hazırsanız içeri geçelim. Evet, şimdi evimizin antreden salona geçen bölümündeyiz.
Getireceğiz ya. Giyotin'inkini de getireceğiz.
İçeri doğru geçip salonda neler yaptığımıza birlikte göz atalım.
O zaman ona 1,5 değil miydi? Buna 1,5. Dur bekle, onu da alalım beraber.
Şimdi evimizin salon bölümündeyiz. Burada görmüş olduğunuz üzere bu ev ahşap konstrüksiyon bir ev. Betonarme yapıdan farklı. Betonarmeden farklı olduğu için de burada görmüş olduğunuz elektrik hatları ahşap eve uygun bir şekilde çekiliyor. Evimizin elektrik işlerinden sorumlu Ayhan Usta da yanımızda. Neler yapıyoruz biraz da ondan detaylar alalım. Neler yapıyoruz Ayhan Usta?
Şimdi ahşap konstrüksiyon bir ev dediniz. Onun için alev iletmeyen boru ve alev iletmeyen kabloyla hatlarımızı çekiyoruz.
Zor şartlar altında çalışıyoruz.
<laughs>
Çünkü iş durmuyor. <laughs> Yetiştirmemiz lazım bu evi.
Evet. Kesinlikle yani siz şimdi bu çalışmayı yaparken biz duramıyoruz maalesef.
Evet. <laughs>
Onun için yetiştirmemiz lazım bir an önce inşallah.
Ne zaman bitecek bu ev?
Size bağlı Merve Hanım.
Ne zaman bitecek? Ayhan Usta ne zaman bitecek?
<laughs> Daha yeni başladık. İlk haftası Kasım sonu.
Göreceğiz. Birlikte göreceğiz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
<laughs> O zaman biraz da evde neler yapıyoruz bu kısımlara doğru geçelim. Kolay gelsin.
Teşekkürler size.
Şu anda evimizin salon camı kısmındayız. Burada en büyük değişiklik buraları açmak oldu. Daha öncesinde daha küçük bir pencereler mevcuttu. Biz buradaki pencereleri büyüterek böyle içeriye daha fazla gün ışığı girmesini sağladık tabii. Ama burada öncelikli kısımlar vardı. Ahşap ev olduğu için bunları açmak bu kadar kolay olmuyor. Yanımda da şimdi Hasan Usta var. Hasan Usta ahşap işlerinde profesör kendisi. Neler yaptık? Onlarla ilgili biraz anlatsın bize.
Öncelikle dediğiniz gibi pencereler ufaktı. Bunları büyütmemiz gerekiyordu. Yalnız kapalı bir kutu burası. Taşıyıcılar nerede? Nereden başlayacağız? Nereden sökeceğiz? Hiç belli değildi. Biz bunları hep askıya aldık önce.
Hı hı.
Tavanları askıya aldık. Ondan sonra buradaki eski ahşapları söküp yerine lamine dediğimiz dönmeyen, çatlamayan, daha uzun ömürlü ağaçlar kullandık.
Onu oradan da almayabiliriz ya da öbür taraftan alırız. En kötü olmadı dışarıdan oradan at.
Bu şekilde pencerelerimizi büyüttük.
Şimdi biz ne yaptık abi?
Aynı şekilde lento yani ana taşıyıcılarımızı da tekrardan bağladık.
Şuna vereceğiz.
Şu an için hiçbir sıkıntımız yok. Sorun Bize göre kolay. Bize göre kolay, normalde zor.
Aynen, normalde çünkü ahşap işçiliği yapan ustalar çok zor bulunuyor.
Kesinlikle. O yüzden hani bize göre tabii işçilik olarak zor ama ne yapacağımızı bildiğimiz için kolay.
Evet.
Yoksa ağır iş aslında. Ama yaptık. Tasarım süreci yani şöyle söyleyeyim, başlangıcından bugüne kadar çok kısa sürede çok iyi yapıldı. Biz beklemiyorduk bu kadar hızlı ilerleyeceğimizi. Bizim ahşap işleri şu an 6. günümüzdeyiz ahşaplar olarak. Normalde bunların 10 günden önce bitmemesi gerekiyordu. Biraz iyi ilerledik. Fazla bir sıkıntılar da olmadı.
Evet, ustalarımızın profesyonelliği sayesinde <laughs> hızlıca bitti.
Evet. Diğer büyütme yerlerimiz de var. Mesela mutfakta var, verandada var.
Evet.
Onları da yapacağız. Orada da işte bittiği zaman onların üzerinde konuşacağız. Çünkü şu an hiçbir şey yok meydanda.
Evet. Şu an aynen gösterebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Tabii size göstereceğiz şu anki boş halini ama bittikten sonra daha iyi anlıyor olacaksınız. O zaman teşekkür ederiz Hasan Ustacığım.
Biz teşekkür ederiz.
Birazdan yanına yukarıya geleceğiz. Kolay gelsin.
Tamam şefim. Sağ olun şefim.
<laughs> Size burada neler yaptığımızı biraz, neler planladığımızı anlatayım. Bu kısmı gösterdiğimiz gibi böyle radyuslu, oval gelen bir cam olacak. Bunun ön kısmında şuraya şöyle oturabileceğimiz bir alan tasarımı yapmak istedik. Buradan da havuz ve ateş çukuru kısmını görüyor olacağız. Sol tarafa geldiğimizde burada çift taraflı bir şöminemiz var. Burada yukarı doğru kızaklı bir şöminemiz olacak. Aynı zamanda havuz kısmını da görüyor olabileceğiz ve ateş çukuru kısmından da şömineye müdahale edebileceğiz. Böyle çift taraflı, çok fonksiyonlu bir şömine tasarımı gerçekleştirdik burada. İlerleyen zamanlarda da zaten burası biraz daha şekillendikçe neler tasarladığımızı sizler de daha iyi anlayabileceksiniz. Şimdi o zaman veranda kısmına ve mutfağa geçelim. Şimdi geldik mutfak kısmımıza. Burada görmüş olduğunuz gibi kocaman bir pencere açtık. Mutfakta da bol bol içeriye ışık girmesini istedik. Bu önümüzde boş görmüş olduğunuz kısımda şuradaki verandanın uzantısını görüyor olacaksınız. Burada da 2 adet 120'lik, yani totalde 240 santimlik bir cam, sürgü cam detayımız olacak. Bu kısımda da lavabomuz geliyor olacak. Bu tarafa geldiğimizde kahve köşesi, servis penceresi şurada. Servis penceremiz olacak. Daha sonra buraya geldiğimizde de komple burada mutfak dolapları, buzdolabı, bu tarafa doğru böyle L şeklinde dönen bir mutfağımız olacak. Adaları mutfaklarda çok seviyoruz. Bol bol da kullanmaya çalışıyoruz. O yüzden burada dar uzun bir ada tasarımı yaptık. Buradan da çok keyifli bir şekilde yemek hazırlayıp buradan manzarayı görmek eminim ki ev sahibimiz için de çok keyifli olacaktır.
Sol tarafa geldiğimizde burada servis penceresi yapacağımızdan bahsetmiştim. Burada giyotin sistem aşağıdan yukarı elektrikli bir servis penceremiz olacak. Balkonda da buradan rahatlıkla servis yapılabilecek. Burada tezgahımız aynen bu şekilde L şeklinde dönüyor olacak. Daha sonra daha demin göstermiş olduğumuz duvarlara doğru dolaplarımız konumlanacak. Çok keyifli bir tasarım süreci oldu mutfak bizim için. Umarım ev sahibimiz de bittiğinde bizim kadar keyif alır kullanırken. Buradaki tasarımımız bu şekilde. Şimdi o zaman diğer odalara geçelim birlikte. Evet, şimdi mutfaktan sonra misafir odası kısmındayız. Misafir odasına geçmeden önce hemen sol tarafta kapının girişinde bir portmanto alanı görüyorsunuz. Bu portmanto alanına işte air dresser, işte ayakkabılık gibi ürünler eklenecek ve kapağı da panjur kapak olarak tasarladık. Daha sonra portmantonun sağına geldiğimizde buradan misafir odasına geçiş yapıyoruz. Misafir odasına buradan girdiğimizde misafir odamızın yatak başının konumlanacağı alandayız. Burada panel bir tasarım yaptık. Yatak direkt burada pencerenin önüne konumlanacak. Buradan da misafir banyosuna geçiş yapabileceğiz. Burada da gayet küçük ama kullanışlı bir banyo tasarımı yaptık. Biraz da banyoya bakalım birlikte. Dediğim gibi burası küçük bir alan ama lavabo, tuvalet ve banyoyu içerisinde barındırabilecek kadar da büyük. Sadece burada yapısal olarak buradaki penceremizi kapatarak burada banyo alanını daha ferah bir şekilde kullanışlı bir hale getirdik. Zaten biten bütün detayları da birlikte videoda ilerleyen zamanda izliyor olacağız. Şimdi birlikte üst kata geçelim. Çünkü üst katta bayağı bir yapısal değişiklik oluyor. Oralara birlikte bakalım. Evet, şimdi evimizin üst katındayız. Üst katta 3 adet oda bulunuyor. Şu an sizin bulunmuş olduğunuz odadan başlayabiliriz. Şu anda ikinci misafir odamızdayız. Bu misafir odasına da yine yatağı penceremizin önünde konumlandıracağız. Bu kısma da gömme bir dolap gelecek. Bu tarafa doğru geçtiğimizde burada misafir odasının bir banyosu olacak. Burada yapısal olarak birkaç değişiklik yapıyoruz. Ahşaplar öne gidiyor, duvarlar küçülüyor, daralıyor. Onların hepsini size ilerleyen zamanda biraz şekillendikten sonra anlamanız için daha detaylı bir şekilde gösteriyor olacağız. Ama şu anlık bu şekilde. Şimdi çocuk odasındayız. Çocuk odasına da burada görmüş olduğunuz çatı eğimine bir skylight çatı penceresi geliyor olacak. Yatağımız da buraya konumlanacak. Daha sonra bu tarafa doğru geldiğimizde ahşap mobilyalarla bu tarafa doğru böyle bir çalışma masası tasarımı yapacağız. Sağ tarafa geldiğimizde Hoş geldin. <laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? Evet, video çekimi yapıyoruz. Evet, ev sahibimiz de geldi.
Merhaba.
<laughs> Bu tarafa geldiğimizde buradaki kapıyı kapı olarak değil geçiş holü olarak değerlendireceğiz. Buradan girdiğimizde sağ tarafta giyinme dolabı kısmı, sol tarafa da bir kapı ekleyerek buradan da bir banyo kısmı çıkardık. Daha sonra buradan devam ettiğimizde gördüğünüz gibi buradan yatak kısmına çıkılıyor. Daha sonra biz burayı da böyle duvarla kapatıp bu alanı banyo kısmına katarak bu odayı da bayağı bir kullanışlı hale getirdik. Bir öncekinden çok çok farklı bir bol fonksiyonlu bir hale geldi. Çok kullanışlı oldu. Dediğim gibi bu evin bitmiş halini ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Merdivenden sola doğru döndüğümüzde ebeveyn yatak odasına doğru giriş yapıyoruz. Burada şu detay şu an dikkatimizi çekiyor. Kapılarımızın yüksekliği alçak olduğu için ve burada da şap seviyesi yükseleceğinden dolayı burada kapı lentolarımızı yukarı kaldırarak kapı kodlarımızı da taşımış oluyoruz. Şu anda ebeveyn yatak odasındayız. Ebeveyn yatak odasında da yatağımızı bu sefer pencerenin tam karşı şeklinde konumlandıracağız. Karşısına koyduğumuz yatağın arkasında da bir koridor oluşturarak sol tarafa doğru giyinme odasına bir geçiş alanı yaratacağız. Giyinme odası kısmına geçtiğimizde daha öncesinde buranın alt arka kısmı yoktu. Planlarda bu arka kısmın olduğunu keşfettik ve kırdığımızda bu kadar kocaman bir alan çıktı ve giyinme odası olarak daha değerlendirebileceğimiz bir alan oluşturduk. Burada da bu şekilde giyinme dolaplarını konumlandıracağımız bir alan yarattık. Şimdi de ebeveyn banyosundayız. Ebeveyn banyosunda da yine buradaki gibi çatı arasında bir boşluğumuz mevcuttu. Bunu da plandan bulduk ve kırdığımızda burada da devasa bir oda bizi karşıladı. Burada küvet ve banyoyu konumlandırdık. Yine pencerenin altında gömme rezervuarımız, klozetimiz olduğu yerde duracak. Karşı tarafında da çift lavabolu bir ebeveyn evyesi tasarımı yaptık. Burayı da merakla bekliyorum. Aynı zamanda burada detay olarak tavanlarda skylight'larımız mevcut. Bu evde bol bol skylight göreceksiniz. Eve ışığı almak bizim için birinci sırada. O yüzden de bolca tavan pencereleri kullandık. Şu anda evimizin girişinden sola doğru döndüğümüzdeki tuvaletindeyiz. Burada küçük böyle minimal bir tuvalet tasarımı gerçekleştireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi bütün her yer soyulmuş bir vaziyette. Sesim geliyordur umarım. Bayağı bir tadilat evde yoğun bir şekilde devam ediyor. Buradan sola doğru geçtiğimizde Buradan da hobi odasına geçiş yapıyoruz. Tabii bu hobi odasında ufak tefek değişiklikler yapılacak. Önceden bu oda garaj olarak kullanılıyormuş. Yani eve sonradan eklenmiş. Buradan geldiğimizde de buraya ufak bir banyo ekleyeceğiz. Hobi odasının banyosu olacak. Bu tarafa doğru gelelim isterseniz. Evet, şimdi hobi odasındayız, az önce göstermiş oldum. Burada bir banyo tasarımı yapacağız. Bu odanın içerisine bir banyo ekleyeceğiz. Daha sonrasında burada böyle rahat oturumlu bir koltuk ve oyun oynanılabilecek bir alan tasarımı yapacağız. Burası ev sahibimizin çocuğunun keyifle oturup arkadaşlarıyla oyun oynayabileceği, ailesiyle birlikte vakit geçirebileceği bir alan olarak kalacak. Son olarak evimizin bahçe kısmındayız. Arkamda görmüş olduğunuz havuzu baştan yapıyoruz. Önceden burada modüler sistemde bir havuz vardı. Biz bu havuzu betonarmeye çevirmek istedik. Ev sahibimizin özel istekleri vardı. Havuzun ısıtmalı olması ve jet stream ters akım yaratıyor olması. Bu da yüzerken size daha fazla efor sarf etmenizi sağlayacak güzel bir sistem. Bu havuz 5'e 11, 55 metrekare bir havuz. İnce ve uzun gidiyor. Buradan merdiveni gizli bir şekilde başladığını görebiliyoruz. Zaten renderlarda da şu anda görüyor olacaksınız. Bu havuzun en güzel özelliği bence yaz kış kullanılıyor olabilmesi. Arkamda görmüş olduğunuz alanda ateş çukuru tasarımı yaptık. Şöyle size göstermek gerekirse buradan böyle aşağı inebileceğimiz normal bahçe kotumuzun aşağısında yer alan bir ateş çukuru yapmak istedik. Zaten şu an renderlarda da görüyorsunuz nasıl bir tasarım gerçekleştirdiğimizi. Bittiğinde çok keyifli bir mekan haline gelecek. Ben de sizin gibi sabırsızlıkla evin bitmiş halini merakla bekliyorum. Evet, şimdi sizin için tehlikeyi göze aldım ve evimizin en favori kısmı olan ateş çukurundayım. Biraz da size buradan bahsedeyim. Şöyle düşmezsem eğer ki. Heh. Tamam, sağlamdayım. Heh. <laughs> Şimdi evimizin bu kısmında ateş çukuru yapacağız. Şu önümde boş görmüş olduğunuz kısma cam gelecek. Burada ateş çukurunda otururken aynı zamanda havuzun içinde görüyor olacağız. Ve en sevdiğim bölüm şu arkada görmüş olduğunuz boş kısma da şömine gelecek. Şöminemiz çift taraflı. Hem salon kısmından görebiliyoruz hem de burada ateş çukurunda oturduğumuzda da güzel bir görüntü sağlamış oluyoruz. Sağımızda havuz, solumuzda şömine. Burada böyle keyifli bir akşam geçirebileceğiz. Bittiğinde böyle bir tasarım olacak. Bahsetmiş olduğum işte cam kısmı, oturma alanı ve şömine. Benim çok hoşuma gitti. Bittiğinde de umarım buradakinden daha da güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.